Herkese merhabalar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümlerde genel olarak işte bir sürü konu işledik tabii ki ama en yakın bölümlerde limit, piyasa ve stop limit bu emirlerini nasıl vermeniz gerektiğini, işte grafiklere biraz daha girmeden önce bu emirleri nasıl kontrol edebileceğinizi, nasıl yapabileceğinizi anlattım. Şimdi yapacağımız şey aslında şu: artık grafiklere yavaş yavaş girmeye başlıyoruz. Yani onların detaylarını biraz daha fazla görmüş, öğrenmiş olacağız. Ama başlangıç olarak bunu nasıl açabileceğinizi ve nereye bakmanız gerektiğini, neyin grafik olduğunu ve nasıl işte o grafik bölgesine girip işte tam çalışılabilecek halde buradan başlayarak detaylarına inerek anlatmak istiyorum. Hani bu indikatörlere, yorumlamaya, işte çizimlere vesaire gelmeden önce. Şimdi yapmanız gereken grafik kısmına ben Binance'ı kullanıyorum. Ücretsiz zaten bu. Hani illa bir kripto yatırımı yapmanıza gerek yok. Bunu öğrenebilmek için hani orayı kullanmak isterseniz YouTube'un bu videonun daha doğrusu altında linkini bulacaksınız. Hem komisyon indirimli link olacak. Şimdi burada girdiğiniz zaman sol üstte bir böyle kutucuklar var. Orada exchange kısmına, yani borsa kısmına tıklamanız gerekiyor. İlk açtığınız zaman arkadaşlar burada göreceğiniz şu şekilde bir grafik. Şimdi ilk başta normalde Bitcoin çıkıyor ama ben e, herhangi bir coin seçeceğim. Yani A D A ve U S D T, Cardano U S D T çifti olsun diye. Şimdi burada seçtiğiniz zaman buradan sağdan herhangi bir coin'i ya da coin çiftini diyelim. Burada bir grafik olacak. Daha rahat çalışabilmek için tabii ki büyütebilirsiniz. Buradan sağ üstteki tuştan, büyütme tuşundan yapabiliyorsunuz. Normalde karşınıza ilk açtığınız zaman hesabınızı orijinal kısmı çıkar. O da şuna benzer. Binance'in kendi grafiğidir bu. Arkada da zaten böyle hafiften silik bir şekilde Binance yazdığını görürsünüz. Ben genelde Trading View seçeneğini seçiyorum. Çünkü buraya daha fazla indikatör ve çizim rahat yapılabiliyor. Yani bu seçeneği seçerek devam ediyorum. Onu da buradan zaten üsttekilerden seçebilirsiniz. Trading View'u seçtikten sonra şu an ben kullandığım bütün indikatörleri buradan sildim. Yani görünmez hale getirdim. Bakın üste bastığınız zaman sağ üstte büyütürsünüz bu ekranı. Yani burada görebiliyorsunuz zaten nasıl olacağını. Gördükleriniz burada yeşil, bunların da renklerini değiştirebilirsiniz ama genelde böyle daha rahat anlaşılır oluyor. Yeşil ve kırmızılar candlestick, yani mum diye geçer. Bu mumlar bazı yerlerde bakın aşağı kadar inmiş, tekrar yukarı yükselmiş vesaire. Hani bunları zaten detaylarına daha fazla gireceğiz ama şu şekilde anlatmış olayım. Bu size piyasa içerisindeki fiyatları e, sembolize eder diyebiliriz. Bunları verir. Yani fiyatın ne olduğunu, nereye ulaştığını, devam ettiğini, daha önce nasıl olduğunu vesaire bunları gösterir. Şimdi bunları belli saatler arasında bakmanız gerekiyor. Hani herkes aynı saatte bakmak zorunda değil ama uzun vade trendleri anlayabilmek, işte e, uzun vade azalarak mı devam ediyor, düşüş trendi mi var, yükseliş trendi mi var, bunları anlayabilmek açısından saatleri ona göre değiştirmeniz gerekiyor. Onu yapmak için de arkadaşlar bakın burada çeşitli saatler var. Zaten seçilmiş olanlar var. Çok kullandıklarınız burada olabilir. Bir saatlik var. İşte dört saatlik dilimler var mesela. Bir gün var. Daha uzun vadeleri gittiğiniz zaman uzun trendleri görürsünüz. Mesela atıyorum bir günlük seçtiğiniz zaman bu her bir mum, yani burada gördüğünüz bu yeşil olan, kırmızı olan her bir mum bir günlüktür. Bakın buna geldiğiniz zaman aşağıda gri ile iki bin yirmi bir işte Şubat ayında, Şubat ayının yirmisi saat üç, gece üçten bahsetmiş. Hani şu an buradayım. Sonrasında bakın sağa geçtim yirmi bir oldu. Sağa geçtim yirmi iki oldu. Hani birer gün olduğu için. Eğer bunu bir saatliğe ayarlasaydım bu her bir mum bir saatlik olacaktı. Neyse. Bakın şu şekilde bir eğer çizseydik, şu an yapmayacağım sadece göstermek için, hani uzun vadelerde trendin ne olduğunu anlayabilmemiz için. Mesela şu şekilde bir şey çizdiğinizi düşünün. Mouse'umu takip edin şimdi. Bu şekilde yukarı gittiğini düşünün. Ve buradan da ayrı bir kanal çizdiğimizi düşünün. Şu an yapmıyorum, dediğim gibi detaylara gireceğiz. Bu daha çok bir yükseliş trendinde şu aydan, hatta şuradan diyebiliriz itibaren. O da işte şey Ocak ayın başlangıcıymış. Birinci günü yani bu iki bin yirmi bir yılının gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan değiştirebilirsiniz. Daha fazla saat aralıkları da var. Bakın görüyorsunuz. Burada bir dakikası, üç dakikası, beş dakikası hızlı gün içerisinde trade yapanlar için kullanılabilen ya da otuz dakikalar, bir saatler, dediğiniz gibi iki saat, dört saat, altı saat. Yani bunları buradan seçebiliyorsunuz. Saatler bu şekilde ayarlanıyor. Aynı zamanda bakın burada teknik göstergeler var. Yani indikatörler dediğimiz. Buraya tıkladığınız zaman farklı bir sürü indikatör göreceksiniz. Şu an herhangi birisine tıklayalım. Mesela stokastik. Tıkladığınız zaman aşağı, yukarı ya da üzerine bir şey eklenir. Şimdi bunların hepsinin farklı bir anlamı, farklı bir işlemi, farklı bir e, şeyi var. Yani bir şeyleri farklı göstermeye çalışıyorlar size. İşte şu kesişmiştir, fiyatlar böyle olmuştur, hacim bunu gösterir. O zaman genelde böyle olduğu için yüzde elli, yüzde altmış, yüzde seksen bu şekilde devam edebilir diyoruz. Geleceği tahmin edemediğimiz için. Bu şekilde de indikatörler eklenir. Mesela gösterebilmek açısından bir tane daha ekleyeyim buraya. Gördüğünüz üzere bakın bir tane de Bollinger Band ekledik. Mesela bunları daha sonra zaten daha en çok kullanılanlarını daha detaylı bir şekilde açıklamış olacağım sizlere ben. Bu şekilde ekleyebilir. Yine yandan sol taraftan bakın görünür ya da görünmez yapabilirsiniz. O maviyle çok görünmüyor olabilir. Kapattım mesela. E M A Cross'u daha kapalıydı, açık yaptım mesela. Ya da işte burada Bollinger Bands vardı, onu kapattım. Tamamen silebilirsiniz ya da biçim kısmına tıklayarak bakın bunu daha sonra göreceğiz indikatörlerde. Burada çeşitli renklerini, girdilerini, uzunluklarını değiştirebilirsiniz. Bunlar da kişisel olarak hani size daha uygun, alım satımınıza daha uygun hale getirebilmeniz için varlar. Ben genelde videolarımda gösteriyorum kendi yaptığımı ama yine de bunu çok daha farklı hale getirip kendinizin en iyi anlayacağı şekilde, okuyabileceği şekilde buraya çizebilirsiniz, buraya aktarabilirsiniz. Öyle olursa da çok daha rahat anlarsınız nereye, nasıl bakmanız gerektiğini. Yine gördüğünüz üzere sağda fiyatları görünmekte arkadaşlar. Yani bu sıfırdan işte şu anki fiyatına göre U S D T çiftini seçtiğimiz için yanında U S D T şeyleri var, fiyatları var. Ve buradaki sol tarafta da arkadaşlar çizim yapacağımız zaman bunları kullanacağız. Mesela işte trend çizgisini burayla yapacağız. Sonra bir şey yazmamız gerekirken, fiyatları belirlerken, formasyonları belirlerken ya da herhangi bir şey ekleyip çıkartacağımız zaman hep bu yandaki, soldaki şeyleri kullanacağız. Bu bize verilen e, alet, edevatları diyelim kullanacağız arkadaşlar. Ve tabii ki dediğim gibi bunları da kullanmayı öğreneceğiz. Zaten siz kullandıkça, daha fazla içine girdikçe bu olayın Daha fazla anlayacaksınız. Artık bu size çocuk oyuncağı haline gelecek belli bir zamandan sonra, yeterince tekrar yaparsanız zaten. Şimdi bir sonraki videoda belli başlı göstergelerden artık birer birer gidebiliriz arkadaşlar.